Koronavirüs ligleri askıya alırken takımlar gelecek sezona yönelik transfer çalışmaları sürdürüyor. Fenerbahçe'de oyuncu bakılan mevkilerden birisi de sağ bek. Sözleşmesi bitecek olan İzla'nın yerine alternatif arayan Sarı Lacivertliler Antalyasporlu Nazım Sangare için devreye girdi. Başkan Ali Koç'un Galatasaray'ın da istediği yirmi beş yaşındaki oyuncu için Antalyaspor Başkanı Ali Şafak Öztürk'le bizzat görüşerek teklif yaptığı bildirildi. Şafak Öztürk ile hem iş ortağı hem de eski dost olan Ali Koç'un transfer için söz aldığı öğrenildi. Fenerbahçe'nin Sangare yaklaşık Antalyaspor'a bir miktar paranın yanı sıra oyuncu vereceği ifade ediliyor. Almanya doğumlu olan ve futbola Aachen altyapısında başlayan Sangare iki bin on yedi yılında iki yüz elli bin euro bonservis bedeliyle Antalyaspor'a transfer oldu. üç sezondur kırmızı beyazlı takımda forma giyen sağ bek yetmiş dört maça çıkıp üç gol dokuz asist üretti. Bu sezon devre arası kampında dizinden sakatlanan Sangare iki buçuk aylık tedavisinin ardından iyileşmiş ve ligler tatil edilmeden önce oynanan son Sivasspor maçında doksan dakika forma giymişti. A milli takımda iki kez görev alan Nazım Sangare Almanya'da Aachen yirmi beş maç bir gol artı iki asist, Osnabrück kırk dört maç iki gol artı yedi asist ve Düsseldorf ikide elli maç on bir gol artı on asist oynamıştı.
Gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.